Ne oluyor burada Çirişçi Abdullah? Neresi burası?
Güneş muhterem. Güneşi getiremedik.
Kime Çirişçi Abdullah? Kim var içeride? Güneş. Güneş yok. Güneş yoksa ben ne yapacağım? Güneş yoksa ben ne yapacağım?
Hayatım al bakalım. Şöyle saçlarını da bir çıkartalım. Hayatım ne diyeceğim? Farklı bir şey hissetmiyorsun değil mi? Ha? Farklı bir şey yok yani.
Canım bak yüzüncüye soruyorsun, ben aynı cevabı veriyorum ya. Yerinde kızın keyfi bir şey yok.
İyi, çok şükür.
Çocuk tekme bile atmıyor artık.
Nasıl tekme bile atmıyor artık? Tekme bile artık atmıyor ne demek? Selma atması lazım, tekme atması lazım Allah aşkına. Ben doğum çantasını alıyorum, hastaneye gidiyoruz hemen.
Ha, ben lafın gelişi söyledim Taner'cim ya. İyiyiz diyorum, bir şey yok, panik yapma.
He, iyi. Çok şükür. Ben ben ne bileyim böyle yani her dakika kontrol etmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Sonuçta iki canım söz konusu ya ondan.
<laughs> Senin iki canını yerim. Sen merak etme. Senin iki canını da önce Allah sonra sana emanet, tamam mı? Hem gözünü seveyim telaşları sonra yasaklarım bebek doğduktan sonra, tamam mı? Aynı anda panik yaparız.
Tamam öyle öyle de.
Ne diyeceğim ben, ben seni okula götüreyim. Vallahi böyle içim rahat etmeyecek. Ben götüreyim seni okula.
Hayatım vallahi gerek yok ya. Gideceğim işte, hemen eşyalarımı toplayacağım, geri geleceğim zaten. Ama bak sizin icat falan yapmanız gerekmiyor mu zaten? Hadi herkes işinin başına. Hadi dağılalım işinin başına.
Tamam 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 haklısın haklısın da. Bak şöyle yapalım. Ben şimdi seni her, her dakika arayacağım zaten. Sen açacaksın telefonları tamam. Açmadım bak açmadım. Beşinci saniye ben okulda oluyorum. O kadar. Tamam.
Tamam, söz veriyorum açacağım.
Heh, tamam tamam.
Tamam. Zaten Gülsüm öğretmen yanımda olacak bu arada, merak etme.
Evet, tamam.
Yine de için rahat etmezse istersen yanıma bir takip cihazı koy, öyle halledelim.
Ben onun telefonuna çoktan yükledim.
<laughs> Şaşırmıyorum artık. Yapmışsındır. Yapmışsındır yani.
Yani.
Tamam, ben artık okulumun son güne geç kalmak istemiyorum ve gidiyorum.
İyi tamam hadi.
Tamam mı?
Tamam git geç ama bir şey unuttun. Ha bir şey unuttun sen.
Ne? Tam telefon burada. Anahtarlar da.
İyi unuttun.
Çantamı aldım.
Çantam çantanda bir şey çok önemli bir şey unuttun.
Ne unuttum? Bir şey unutmadım ya.
Günlük öpücük limitini unuttun. Alayım buradan. Buradan.
<laughs> Tamam.
Bak evde kimse yok şuradan ya.
Hadi.
Allah'ın hakkı üçtür gel. Oo.
Gerçekten fırsatçısın ya. Hadi görüşürüz. Hadi dikkat et sen de.
Hadi bak arıyorum açıyor her dakika ha, tamam.
Tamam. Tamam.
Arasam mı şimdi ya?
Anneciğim yıllardır burada yaşıyorum da biz böyle kış görmedik vallahi ya. Güneşe hasret kaldık haftalardır. Ama bana bak. Büyüyünce falan Gederli'nin havasından öyle şikayet etmek yok, tamam mı? Buralar böyle. Alışıyor insan, yapacak bir şey yok. Tamam, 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 tamam. Dayan kızım, tamam, tamam. Vallahi şu işi halledeyim. Yormayacağım seni daha fazla, söz veriyorum. Vallahi kızım ya. Hadi. Azıcık daha dayan. Allah.